Allah daha iyi. Buyurun.
Başkanım.
Buyurun.
Yani kazan evet. Bıraktığı dertleri. Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin size de. Bizim bu yılbaşı şeyleri gibi süslediğimiz ağaçlar var ya.
Evet.
Beyaz.
Tamam.
Onlarla bu ağaçları özellikle bakın bu giriştekileri ışıklandırırsak burası çok tatlı,
Çok harika olur başkanım.
Bizim mahfelin oradaki Gülçin beyaz ışıklar var ya.
Evet başkanım.
Onlarla burayı yapmak lazım.
Çok iyi olur.
Çok güzel olur. O kalpleri devam ettiririz ama esas şurayı düzenlemek lazım. Burayı yaparsak hiç anlamlı olmaz.
Görünmez. Orası daha mantıklı.
Benim görüşüm burası. Doğru mu? Bir pide bir ayran
Yok daha olmadı.
Daha olmadı. Kuşbaşı, kuşbaşı.
Yine o da değil. O da değil.
Buçuk, buçuk,
Buçuk, buçuk ayran, buçuk ayran.
Ödedim de ondan biliyorum.
İyi çalışma.
Evet başkanım buradayız. Muhtarım. Teşekkürler.
Bilir kişiler. Yani bakın sorun yok. Halı sahada bir sene iki sene sonra bozulacak gidecek. Biz şimdi burayı epoksi boyuyoruz. Mavi, yeşil. Çok güzel bir Şahane olur.
başkanım.
Biz de böyle büyüdük ya. Öyle yapalım. Yeşillendirmeyi çocuklarla siz yapın. Tamam mı? Çocuklar toprakla oynasın. Gayet güzel. İşinin olduğu yere de yapacağız.
Tavşan değil mi başkanım?
Tavşan olduğu.
Aynen güzel.
Teşekkürler.
Tamam.